üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde ORPARS T V yayın hayatına başladı. Uzun ve başarılı bir yayın hayatı diliyorum. Kurucu Ogün Örkbas Bey'i de girişiminden dolayı kutluyorum. Ve bu yayın hayatına başlarken Ogün Bey'in ricasıyla katılıp katılmam konusunda lütfetti, sordu. Ben de katılmak istediğimi belirttim. Ben profesyonel bir yayıncı değilim. Televizyonda e, e, belki bir iki e, görüntüm geçmiştir ama hiçbir televizyon programına ciddi katılmış da değilim. E, canlı yayın olarak sizlere sunduğumuz programda olası teknik e, sorunlar için de şimdiden özür diliyorum. İnşallah e, e, başlayacağımız önce tanı, teşhis, sonra şiir programında e, hoş e, dakikalar geçiririz ve e, sevilir. E, programımıza uzun e, zaman devam edebiliriz. Program daha çok e, sağlığını önemseyen ve şiir, şiir seven arkadaşlara yönelik olacak. Böyle bir program ilk defa oluyor. E, tutup tutmayacağını da açıkçası bilmiyorum. Ben size programın ilk on beş dakikasında sağlıkla ilgili genel bazı bilgileri aktarmaya çalışacağım. Tabii bu esnada tıbbi terimlerle, istatistik bilgilerle kafanızı asla yormak istemem. Ama bilmemiz gereken temel bazı şeyleri de e, aktarayım. Hmm. Hmm. İkinci bölümde de e, şiire geçeceğiz. Hmm. Orada her programda hmm, dünya şairlerinden bir veya ikisinin isimlerini anacağız. E, ve e, eserlerinden bir iki şiir sizlerle paylaşacağım. Daha sonra tabii şiir deyince aşk akla geliyor. Bir aşk şiirimi sizinle paylaşayım. İki tane sağlık şiirimi, iki de serbest şiirimi paylaşıp sonra programı kapatacağız. Şimdi sağlıkla ilgili isterseniz baş ağrısından başlayalım. Yaygın bir e, şikayet. Özellikle bayanlarda <clears throat> baş ağrısı büyük problem. Ee, şöyle sohbetlere çok sık şahit oluyoruz. Başım ağrıyor. Ya bir parol alsana. Aldım. Ertesi gün başım yine ağrıyor benim. Hiç ağrımazdı halbuki. Allah Allah. Bir sebebi olmalı.
Evet, şimdi burada tabii on sekiz yaş altı grubu, on sekiz yaş üstü orta yaş grubu, genç ve orta yaş grubu ve yaşlı grup olarak değerlendirmek lazım. Çocuklar hastalıkları çabuk atlatıyor ama hastalandıkları zaman da çok hızlı bir şekilde kötü sonuçlara varılabiliyor. Dikkatli olmak lazım. Genç ve orta yaş grubunda sebep genelde baş üşümesi ya da tansiyondur. Tansiyon hemen akla gelmez. Ee, baş üşümesi olasılıklarını ben size aktarayım. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Neden üş-, neden ağrıyor senin başın demiştim. Sence? Ya tamam hatırladım. Geçen yıkanıyordum sıcak suyla. Tüp bitti. Buz gibi su geldi kafama. Üşüdüm hakikaten. Ya da banyo yapıp çıkmıştım. Servis gelmedi. Durakta beklerken nasıl sert bir rüzgar. Ben biliyorum üşüdü başım. Ya da vapurla, tekneyle işe giden arkadaşlar. O gün güneşliydi hava. Güvertede gittim. Boğazın sert rüzgarı, yiğitlik var ya, serde. İçeri de girmedim. Ah dedim, şifayı kapacağım, hasta olacağım. Ya da e, bayanlarımız, tabii saç boyama olayı. Boyamayın diyemiyorum ama boya yapacağınız günlerde yağışsız, yağmursuz günleri tercih edin. Soğuk olan günleri tercih etmeyin. Ee, bahar geçişleri, ilkbahar ve sonbahar geçişleri, kışın özellikle e, ıslak saçla kalındığında hmm, müthiş baş ağrılarına sebep olabiliyor ki e, bu grupta işte banyo yaptıktan sonra ıslak saçla başörtüsü takıp kuaföre giden bayanlarımız ya da bu, e, kuaförde e, boya esnasında kırk beş dakika, bir saat başın ıslak, saçların ıslak kalması e, sebep olabiliyor. Giderseniz de kuaförde kapıdan uzak bir yere oturun. Kapı açılıp kapandıkça esinti e, gelmesin. Yani başınızın öyle buz gibi olduğunu hissetmemelisiniz. Tabii başımızda çok kıymetli organlarımız var. Göz, kulak, e, sinüsler, beyin zarlarımız. Bunlar üşüdüğü takdirde şiddetli baş ağrılarına sebep oluyor. Hmm. Sinüzit en çok bilinen malum. E, farenjit, baş üşüdüğü zaman hemen e, geniz akıntısı başlıyor. E, ileri safhada o ses tellerimize sirayet eder, ses kısılmasına da sebep olabilir. E, beyin zarlarımızın üşümesi, menenjit, beynin kendisinin üşümesi, ansefalit, bunlar baş ağrısının olası sebepleridir.
Bunların hiçbiri yoksa, e, tansiyon yüksekse o zaman e, başınızla birlikte böbrekleriniz de üşümüş olma ihtimali yüksektir. E, <clears throat> bu arada en büyük yardımcımız tabii Google amca. Oraya baş ağrısı yazıp olasılıkları gözden geçiririz. Bu nokta tabii tehlikeli bir nokta. E, yanıltabilir bizi. Doğru bilgiler olmayabilir. Bazen altı yıl hekimlik eğitiminden sonra sekiz yıl ihtisas dönemi, yıllarca meslekte olmamıza rağmen bazen baş ağrılarında biz hekimlerin dahi e, tanıya varamadığımız olabiliyor. E, şunu söylemek istiyorum özetle. E, bir iki ağrı kesiciyle e, geçiremediğiniz baş ağrılarınız için e, hekime başvurmanız gerekecektir. Hmm, muayenesin, muayeneden sonra e, bazı radyolojik tetkikler, e, M R tomografi dahi e, nedenin saptanması için sizden istenebilir. E, baş ağrılarını ciddiye almak lazım. Tansiyondan dolayı olan baş ağrılarında da şunu eklemek istiyorum. E, vücut eğer ilk kez tansiyon yükseldiyse bayağı şiddetli bir reaksiyonla baş ağrısı yapıyor. Birkaç gün sonra ama e, o yüksek tansiyona adapte olup ağrıyı hissetmez oluyorsunuz. Yani tansiyonunuz yüksek olsa da e, ağrı hissetmeyebiliyorsunuz. Tansiyon aletiyle ölçerek takip etmeniz gerekiyor. Baş ağrılarında e, az da olsa e, damar genişlemeleri, anevrizmalar veya kafa içi yer tutan e, e, oluşumlar, e, tümörlerden bahsetmek istiyorum. Hmm. Ve e, boyun fıtıkları, boyun sendromu dediğimiz kas sertleşmeleri, diş ağrıları, bunlar da e, gözle ilgili görme bozuklukları baş ağrılarına sebep olabiliyor. Hmm. Geçiremediğiniz inatçı baş ağrılarınızda mutlaka olayın açıklığa kavuşması için hekime başvurun diyeceğim. Değerli arkadaşlar, şimdi e, dünya şiiriyle ilgili e, iki isimden bahsedeceğim. <clears throat> Biri e, Bulgar şair ve yazar Blaga Dimitrova bin dokuz yüz yirmi iki iki bin üç yılları arasında yaşamış. E, ruhu şad olsun. Kendisini yıllar sonra anıyoruz. Hmm. Sofya Klasik Dil ve Edebiyatlar Lisesi'ne, Sofya Üniversitesi Filoloji bölümünü bitirdikten sonra Moskova'da Maxim Gorki Edebiyat Fakültesi'nde öğrenimini sürdürmüş ve filoloji dalında doktor olan bir şair. Çeşitli Bulgar dergilerinde redaktörlük yapmış. bin dokuz yüz altmış yedi yılında da Dayanışma Komitesi sekreterliğini üstlenerek Vietnam'a gitmiş. Döndükten sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgar Parlamentosu'na seçilmiş. doksan iki doksan üç yıllarında Cumhurbaşkanı Yardımcılığı görevi yapmış. Şiir, roman, oyun, deneme, eleştiri alanlarında sayısız eserler vermiş ve çeşitli e, ödüller kazanmış bir yazar. <clears throat> Ondan e, Blaga Dimitrova'dan Ataol Behramoğlu'nun çevirisini yaptığı Anayurt şiirini paylaşıyorum. Anayurdum büyük değil benim. Bir avuç alan topu topu sürülmüş toprak parçaları, küçümen ve kaya dalgacıkları. Fakat bir dene ölçmeye onları, çözerek özenli bir elle, birbiri ardına dağ ipliklerini, saban izlerini birbiri ardına, birbiri ardına yücelikleri, kırışıklıkları birbiri ardına, birbiri ardına yaraları, birbiri ardına çiçekleri, birbiri ardına acıları, iniltileri birbiri ardına, birbiri ardına türküleri, birbiri ardına düşleri. Göreceksin o zaman nasıl büyük ve sonsuz olduğunu sevgili ana yurdumun, o bir avuç alanın topu topu. Evet, Ataol Behramoğlu çevirisiyle Blaga Dimitrova'ya teşekkür ediyoruz. Bir başka şair, on yedinci, on sekizinci yüzyıl Alman şairlerinden <clears throat> Friedrich von Hagedorn'dan bahsedeyim. bin yedi yüz sekiz bin yedi yüz elli dört yılları arasında yaşamış bir Alman şair ve hukukçu. Hamburg'da yaşamış. Daha sonra e, Londra'da e, Danimarka Büyükelçiliği'nde görev almış.
Ee, sonra Hamburg'a döndükten sonra da bir e, İngiliz ticari şirkette e, çalışmış ve evlendikten sonra da edebi çalışmalarını ölümüne kadar rahat sürdürmüş. İlk şiirlerini üniversiteyi bitirdikten sonra yazmış ve bin yedi yüz otuz sekizde e, Heilbronn adıyla Masallar ve Masal Denemesi basılmış. bin yedi yüz kırk ikide Yeni Şiirler ve Şiirler Koleksiyonu başlığı altında lirik şiirlerinden bir derleme. Ahlaki Şiirler de bin yedi yüz ellide basılmış. Ölümünden sonra bin yedi yüz elli yılında toplu şiirler Hamburg'da yayınlandı. En iyisi e, Eschenburg'un baskısı, beş cilt, Hamburg bin sekiz yüz. Wolfgang Amadeus Mozart bin yedi yüz seksen yedide Yaşlı Kadın şiirini besteledi. E, Joseph Haydn da şiirlerinden iki tanesini e, bestelemiştir. Şimdi Friedrich von Hagedorn'dan Ruhu Şad olsun Varoluş isimli şiirini <clears throat> Özgür Demirel'in çevirisiyle paylaşıyorum. Varoluş. Keyif veren içeceklerin koyu bir düşmanı. Bir filozof son günlerde öne çıktı ve konuştu. Baylar, bilin istedim, ben varım. İnanın bana, ben varım. Evet, evet, niye mi? Çünkü düşünüyorum. Bir sarhoş geldi ve karşısında sendeleyerek konuştu. Ve yemin etti meyhanecisinin ve şarabının üzerine. İçiyorum. Demek ki var olmalıyım. Bana inanın, içiyorum ben. Ben varım. Kim bana sen yoksun diyebilir ki? Friedrich von Hagedorn'a teşekkürlerimizle ruhu şad olsun. Ee, sizlere programı kapatmayın ama <clears throat> bir e, önce aşk şiirimi paylaşmak istiyorum. Aşkı anlat. Ne olur aşkı anlat. Aşkı anlat bana. Bir de sen anlat. Onca anlatıldı, anlatılacak kıyamete kadar. Neden bu ısrar? Kimi küçümsedi, kimi abarttı. Her anlatılan aşk çok farklı. Bir de sen anlat ne olur. Aşk saplantıdır amansız, gerçekler sorgulanmaz. Sever gönül koşulsuz, samanlık seyran olur. Mutluluğu bulursan kanat takar yaratan, seyran olan samanlık cennet olur kucaklar. Bulamazsan mutluluğu, kes tamam yeter dur bırak, gerisini biliyoruz hepimiz. Barbaros İrdelmen. Evet.
Ara vermeden sağlıkla ilgili iki şiirimi paylaşacağım. Çare. Doktor hastane, tahlil tahlil, tomografi, M R bir şey bulamadılar. Hocalara gittim okusun, hangi hocanın nefesi okursa iyi eder beni. Beyhude okuyup üflediler. Biri dedi büyü var sende, ver para çözerim büyüyü. Başka biri dedi hastalanmış senin ruhun, iyileşmek istiyorsan söyle ve yap her aklına geleni. Söyleyip yaptım, İyiyim, rahatladım. Kafamda bir huni, geziyorum şimdi. beş Kasım iki bin on yedi Barbaros İrdelmen. Hemen devam edeceğim. Yine bir sağlık şiiri. Müşkül pesent. Ateşi var, antibiyotik yazdım. Hocam o hapı biliyorum. Augmentin çok büyük. Bir küçüğü yok mu? Aa, o hapı da biliyorum. Biraz küçük ama o da boğazıma yapışıyor. Yutamıyorum. Su içmeyi zaten sevmiyorum. Çocuk musun sen? Şimdi bu yazdığımı yutarsın. O mu? O dokunuyor bana. Önce kusuyorum, sonra kabarıyor her yerim. Bonibon gibi olanı yok mu? Kapsül mü yani? Alerjiden kabarmışsındır. Kusturur da bazen hastalık. Bu ilaçta böyle yan etki ben hiç duymadım. Neyse, iğne yazıyorum o zaman. İğne daha iyi haptan değil mi hocam? Ama yazdığınız iğne çok yakıyor. Şu iğneyi olsam hem daha küçük. Peki tamam, istediğini yazıyorum bak. Hocam onun bir boy küçüğü ve beyaz renkte olanı yok mu? üç Temmuz iki bin yirmi Barbaros İrdelmen. Evet. Değerli dinleyicilerim, programın sonuna yaklaşıyoruz. Size e, serbest yazdığım şiirimi okuyacağım. Umarım hoşunuza gider. Yol. İnsan doğunca başlar yaşlanmaya. Uzun sanılarak çıkılır hayat adlı kısacık yola. Yürürken susayınca durup çeşmede bir tas su doldururken eskiden yakışıklı bir prens olduğunu her kurbağa etrafında zıplayıp anlatacak. Çeşmede cıvıldaşarak yıkanan birkaç ürkek yavru serçeden bu sıcakta çeşmenin suyu neden serin sormasan da anlatacaklar, öğreneceksin.
Karınca yükünün ağırlığından, arı çiçeklerin azaldığından, kaplumbağa şikayet edecek maruldan kavuna giden yol çok uzun. Dereden geçeceğiz, balık soracak dereyi kimin kirlettiğini. Öğrenelim geçmeden. Zincirli kızgın güçlü köpek yanından geçerken seslenecek, açın zincirimi. Taş atan o haini parçalayacağım. Kokusu burnumda, asla unutmam. Nadide bir gül bahçesinde güzel sesli bir dağ bülbülü sarhoş, endişesiz şakıyarak kulağımıza sanatı sunacak. İki kedi yüksek sesle cilveleşirken biri diyecek Mart ayı geçiyor gel. Diğeri sen nereden biliyorsun oku öğren kaç ay var Mart'a daha. Afetler, kazalar kaldırımda durmaz. Amansız hastalıklar gibi yolun tam ortasında olacak. Üretenle tüketen yürürken ekmek ve su için o yolda, kavgalar olurken kıyasıya, kapital yine ikisini de ezip geçecek. Orta yaş bitmeden değişecek her şey ve değişimin zorluk ve çirkinlikleri dünün güzellikleriyle kıyaslanacak. Tam öğrendim derken bu kez de görmek, duymak, hatırlamak zorlaşacak. Yürüyelim güzel duygularla. Sevgi dolu anılar toplayıp biriktirelim. Kısa yolun sonunda kalırsa sadece bir demet unutulmaz anı kalacak içimizde. otuz bir Aralık iki bin yirmi Barbaros İrdelmen. Değerli izleyiciler, birlikte olduk. Çok teşekkür ediyorum. Umarım dakikalarınız keyifli geçmiştir. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyor ve programı kapatıyorum. İyi akşamlar, huzurlu akşamlar. Ha bu arada e, korona pandemisi sebebiyle lütfen aşılarınızı olun. E, ve maske, mesafe, hijyen kurallarından sakın aşı oldum diye de e, şaşmayın. Pandemi devam edecek. Birkaç sene daha süreceğini düşünüyorum. İnşallah sağlıkla atlatırız. Güzel günler bizim olur. Saygı, sevgilerimle iyi akşamlar. Allah'a ısmarladık.